Edebiyatımızın usta hikayecisi kabul edilen Rasim Özdenören'in okuduğunuz bu kitabını referans alarak kendisi hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle kitabı sevdim ama çok karışıktı bence. Hepsini anlamadım yani. Anladığım yerleri ama çok fazlasını sevdim. Bir de bir şey yanlış yapmış bence yazar. Kitabın ismini yanlış yazmış bence. Yani doğru seçmemiş. Çünkü Gül Yetiştiren Adam yazmış ama Charlie'lerle alakalı yok, Charlie'lerle ilgili kitabın %70'i %80'i yazılmış derim ben ama Gül Yetiştiren Adamla ilgili yani %30 %20'si yazılmış bence ondan. Ama yine de kitabı sevdim.